Bu değerlendirmemizde gümüşün son dönemdeki değer artışını mercek altına alıyoruz. Bu artışın arkasında birbiriyle kesişen iki ana güç var. Bir yanda para birimlerini baskılayan ekonomik faktörler, diğer yanda ise teknolojinin tetiklediği endüstriyel talep patlaması. Şu anda gümüş, ons başına elli beş dolarlık kritik bir fiyat eşiğine doğru ilerliyor. Bu seviye en son rekor kırıldığından beri görülmemiş bir nokta. Dolayısıyla piyasalar için hem teknik hem de psikolojik anlamda önemli bir dönüm noktası olabilir. Peki bu yükselişin arkasındaki temel dinamikler neler? İlk olarak geleneksel para birimleri üzerinde giderek artan baskıyı oluşturan makroekonomik ortama bakalım. Aslında denklem oldukça net. Artan devlet borçları ve merkez bankalarının uyguladığı genişleyici para politikaları, yani sürekli para basılması, kullandığımız para birimlerinin satın alma gücünü kaçınılmaz olarak aşındırıyor. Bu durum yatırımcıları varlıklarının değerini korumak için somut alternatifler aramaya itiyor ve piyasalarda bir yeniden fiyatlandırma sürecini tetikliyor. Bu politikaların doğal bir sonucu olarak da para birimleri, altın ve gümüş gibi fiziki, yani sert varlıklar olarak tabir edilen enstrümanlar karşısında ciddi anlamda değer kaybediyor. İşte bu yüzden tasarruf sahipleri ve yatırımcılar birikimlerini bu değer kaybından korumak amacıyla değerli metallere yöneliyor. Rakamlar durumu çok daha net özetliyor. Bu tablo doların sadece bir yıl içindeki performansını somut verilerle gösteriyor. Doların altın karşısında yüzde altmış üç nokta sekiz, gümüş karşısında ise yüzde yetmiş beş nokta otuz beş gibi dramatik bir oranda değer kaybettiğini görüyoruz. Bu, para birimindeki erozyonun ne kadar belirgin olduğunun en açık kanıtı. Ancak hikaye sadece ekonomik faktörlerle sınırlı değil. Denklemin genellikle göz ardı edilen ama en az ilki kadar önemli olan ikinci bir parçası var. Gümüşün modern endüstrideki kritik rolü. Gümüşü bu kadar vazgeçilmez kılan şey, sahip olduğu benzersiz iletkenlik özelliği. Bu özellik sayesinde yapay zeka altyapılarından nükleer reaktörlere, elektrifikasyondan tüketici elektroniğine kadar yüksek büyüme potansiyeline sahip tüm bu sektörlerde eşi benzeri görülmemiş bir taleple karşılaşıyor. Kısacası gümüş, teknolojik devrimin adeta temel bir yapı taşı haline gelmiş durumda. İşin stratejik boyutuysa daha da dikkat çekici. Amerika Birleşik Devletleri'nin gümüşü ulusal stoklama için kritik bir ürün olarak tanımlaması, bu metale artık petrol rezervleri gibi bir ulusal güvenlik varlığı gözüyle bakıldığını gösteriyor. Bu, talebin yalnızca özel sektörle sınırlı kalmayıp devletler düzeyine taşındığının çok önemli bir işareti. Hem parasal hem de endüstriyel talebin bu kadar artması bizi kaçınılmaz bir soruya getiriyor. Tüm bunlar fiziki piyasayı nasıl etkiliyor? Piyasa dinamiklerini doğru okumak için burada önemli bir ayrımı anlamak gerekiyor. Finansal piyasalarda gördüğünüz teorik, yani spot fiyat ile bir metali fiziki olarak elinize almak için ödediğiniz gerçek bedel arasındaki fark. Bu farka fiziki prim diyoruz ve bu prim arz ile talep arasındaki dengesizliğin en somut göstergesidir.
Bu tabloya baktığımızda bahsettiğimiz fiziki primin somut örneklerini görüyoruz. Arz tarafındaki kısıtlamalar nedeniyle gerçek metali satın almanın maliyeti piyasada ilan edilen teorik fiyattan artık önemli ölçüde daha yüksek. Ve bu fiziki talep sadece yerel değil, küresel bir fenomen. Londra gibi büyük finans merkezlerinde fiziki gümüş kıtlığı yaşandığına dair raporlar gelirken, Hindistan ve Çin gibi ülkelerden gelen güçlü alımlar zaten oldukça gergin olan küresel tedarik zincirini daha da zorluyor. Peki, tüm bu verileri ve analizleri bir araya getirdiğimizde karşımıza nasıl bir genel tablo çıkıyor? Özetle gümüş piyasasını şekillendiren dört temel ve birbiriyle bağlantılı faktör var. Birincisi, para birimlerindeki değer kaybı sermayeyi sert varlıklara itiyor. İkincisi, teknoloji devrimi gümüş için uzun vadeli ve yapısal bir talep yaratıyor. Üçüncüsü, kağıt piyasası ile fiziki piyasa arasında giderek açılan bir fiyat makası var. Ve son olarak altın-gümüş oranının düşmesi, gümüşün altına kıyasla göreceli olarak güçlendiğini gösteriyor. İşte mevcut fiyat dinamiklerinin temelini bir faktörlerin birleşimi oluşturuyor. Tüm bu analiz bizi finansal sistemlerimizin geleceğine dair oldukça düşündürücü bir soruyla karşı karşıya bırakıyor. Geleneksel sistemler baskı altındayken fiziki varlıklar gelecekteki ekonomik işlemlerde acaba daha mı merkezi bir rol oynayacak? Son olarak bu içeriğin tamamen bilgilendirme amaçlı olduğunu ve burada paylaşılan bilgilerin kesinlikle bir yatırım tavsiyesi olarak değerlendirilmemesi gerektiğini önemle belirtmek isteriz.